Selamlar herkese, yeni bir WWE 2K26 videosuyla karşınızdayım. Bazı yeni gelişmeler var, yeni oyun içi videolar var. Onlara bakacağız. Şimdi ilk olarak bu yeni eklenen Ringside Pass ile ilgili ilk görüntüler düştü. Polygon'da yayınlanan. Öncelikle tasarım bayağı kötü duruyor ama ilk sezonda neler olacak ona ilk şansı da elde ettik, görme şansı. Şimdi ilk baktığımızda tabii ki de bu üst taraf ücretsiz, alt taraf premium taraf. Bu Superstar silüetlerin yer aldığı kısım büyük ihtimalle daha önce de duyurulmuştu işte oyunda uzun yıllardır yer alan ama işte Supercharger'la falan açılabilen ama Supercharger kaldırıldığı için bu ücretsiz Ringside Pass kısmına getirilen efsaneler diyebileceğimiz onların açıldığı kısım büyük ihtimalle bu 5. aşamada işte belki 10 tane belki 20 tane büyük ihtimalle Superstar açılabilecek. Bu RXP bonusu iki ihtimal var. Ya işte FC'de falan yaptığı gibi mesela iki seviye arttırıyor seni. Ya öyle bir ihtimal ya da şu konuşuluyordu. Belli bir süre işte RXP bonusu verecek. Açıkçası otomatik atlamasını tercih ederim. Belli bir süre ne kadar ekstra verecek? Umarım iyi bir miktardadır. Ya her şey bu Ringside Pass'in şu an çok iyi olma ihtimali yok bir kere. Çünkü paraya zorunlu kılıyor. Ekstra para harcamaya. Ama en azından kötü olmamasını etkileyecek en önemli şey herhalde RXP kazanmanın ne kadar kolay olduğu ve seviye atlamanın ne kadar kolay olduğu. Eğer çok zor olursa ikisi de berbat bir sistem olacak ama ikisi de kolay, orta seviyelerinde olursa en azından kötü bir sistem olmamış olacak. Yine VC veriyor. Mesela VC ne kadar VC verecek? 10.000 gibi bir şey vereceklerini zannetmiyorum ama 150, 500 falan da çok boş oluyor. Burada My Faction demiş. İki tane var hatta. My Faction'la ilgili ne olabilir bilemiyorum. Çünkü burada zaten My Faction paketini gösteriyor. Ekstra bir daha böyle My Faction diye yapmaz. Bir de paralı kısımda bu. Yine ücretsiz kısımda yine işte Superstar'ları görüyoruz. Yine VC veriyor. Çok boş bir paket veriyor bu arada. Yani hiç böyle ücretsiz kısım tatmin edici olmayacak gibi duruyor. Yine bu ortada da işte My Faction Point, XP, Ve yükselme, yani şunun aynı sembol. Herhalde yine ekstra bonus gibi bir şey veriyor. Bu XP nerede geçerli? Island'da geçerli mi acaba? Acaba çoktan seçmeli bir bölüm mü bu? Yine FC'de falan var. Yoksa hepsini birden mi veriyor? My Faction ne olabilir bilmiyorum. Umarım saçma sapan böyle banner veya işte isim şeyi falan oluyor. Kozmetik şeyi değildir umarım. Böyle Ringside Pass ile ilgili yani çok iyi durmuyor ödüller. Ama ilk sezon diyelim. Sonraki sezonlarda belki ödülleri daha iyi yapabilirler. Böyle çok heyecanlandırmadı beni açıkçası. Şeyler önemli yani DLC'ler, işte persona kartlar. Umarım yepyeni personalar olur. Bir de çünkü paralı kısımda olacak. Böyle. Şimdi 2K26'nın paylaştığı şeyleri geçmeden evvel daha önce işte bunu konuşmuştuk. Önümüzdeki hafta içerisinde büyük ihtimalle Showcase modundan tanıtacaklar Universe ve Community Creations'ı. Burada yani hepsini umarım ayrı ayrı detaylı şekilde tanıtırlar. Bu işte şeyde olduğu gibi, gameplay'de olduğu gibi, Ringside Pass'i tanıttıkları gibi. Showcase'de şu önemli, işte CM Punk'ın hangi maçları olacağını öğreneceğiz ve hangi karakterlerin yine ekstra modelleri falan olacak, onları öğreneceğiz. O güzel olacak. Umarım Jeff Hardy olur ama benim beklentim pek yok artık açıkçası. Universe Mode yine büyük bir kitlenin en çok oynadığı mod olmasına rağmen çok az yenilik alan bir mod. Umarım tatmin edici yenilikler olur. Yani draft geliyor. Draft güzel. İşte bu izleme modu daha böyle sanki kendi şovunuzu gerçekten yaratıyormuşsunuz gibi bir izlenim veriyor. O özellikler eklenecek gibi. Güzel ama işte hala da eksik kısımlar var. İşte rivalries, işte promolar yine ekstra diyor da çok olmayacak büyük ihtimal. Mesela bir promo veya tag team promosu gelmesi lazım. Gelmeyecek büyük ihtimalle. Community Creations'ta da umarım ya en basit bir istek olsun. Bu en yeni son eklenenler bölümü tekrar geri gelmesi lazım. O sekme geri gelmesi lazım. Saçma sapan bir şekilde kaldırmışlardı. Ve umarım menü daha hızlı olur tabii ki de bu artık sadece yeni nesil özel olduğu için. Şimdi bazı girişler paylaştılar ve işte ekran görüntüleri var, ona bakacağız. Saçma sapan bir şekilde şunu devam ettiriyor. Daha önce paylaşılan görüntüleri hala da böyle paylaşıyorlar. Zaten ilk paylaşılan görseller bunlar da halbuki. Naomi'nin girişini paylaştılar. Naomi herhalde en çok böyle özen gösterdikleri karakter olabilir, superstar olabilir. Çok iyi duruyor.
Yani çok güzel duruyor gerçekten modeli, saçları falan. Keşke hepsi bu seviyede olsa ama maalesef hepsi bu seviyede olmayacak. Çok iyi duruyor yani. Gerçekten çok başarılı. Şimdi diğerlerine geçelim. Mesela girişini paylaşıyor, sonra bu görseli paylaşıyor. Çok gereksiz. Bu da yine ilk paylaşılan görsellerden olduğu için. Roman Reigns da ilk paylaşılmıştı. Şimdi mesela daha önce bu şampiyonluk maçlarında kemerin böyle yer alacağı ve işte kullanılabileceği paylaşılmıştı. Tüm kemerlerin ortada olduğu bir maç yapmak isterseniz işte iki kemer de konuluyor. Güzel duruyor gerçekten. Bunu yapmaları zaten olması gerekiyordu ama işte saçma sapan 2K bir şekilde koymayabiliyordu oyuna. Olması güzel. Kemerler her zaman böyle tam adam akıllı durmuyor maalesef. Niye beceremiyorlar onu da bilmiyorum ama daha iyi durması gerekirdi. Yine bu görüntüyü paylaştılar. Zaten biliyorduk. Daha sonrasında Dominik Mysterio'nun girişini paylaştılar. Dominik güncellendi. İlk işte yayınlandıktan sonra da güncellen oyun çıkmadan evvel. Bu şunu da gösteriyor işte bazı güreşçiler de yine güncellenebilir. İşte Dominik'in dövmeleri falan güncellendi. Eklendi boynundaki. Yüzü de daha az tombul duruyor en azından. Ama yine de bir böyle hala da olmamışlık var hissediyor. Yani kötü değil ama bir şey eksik gibi duruyor yüzünde. Ama yine de iyi bir model. Kıyafeti falan da iyi. Koymadılar. Belki yine bu Ringside Pass'le falan ekletirler. İşte Double Championship girişi. Bu Triple A belki işte ilk Ringside Pass'le beraber eklenecek oyuna. Onun için saklıyor olabilirler. Umarım öyle bir şey olmaz. Yani direkt oyunda olurdu ama herhalde Triple A ilk Ringside Pass ona odaklanacak. En azından arena veya şampiyonluklar beklentim o yönde. En azından DLC Superstar'ları öyle olmaz diye umut ediyorum. İlk paylaşılan görselde Iguana falan vardı. O işte daha çok base oyunun ilk çıkışında olacak isimleri gösteriyor olması lazım ama bakalım. Yani büyük ihtimalle Triple A oyunda yer alacak. Böyle Dominic de güzel duruyor. Yani kötü değil tabii. Evet, paylaşılan görseller böyleydi. İşte her akşam 10'da görsel paylaşıyorlar. Saçma sapan bir şekilde bunu eski görseller. Umarım artık yenisini paylaşırlar. Gece vakitlerinde de genellikle bir giriş falan paylaşıyorlar. Twitter'da da ben paylaşmaya çalışıyorum bunları. İşte takip edebilirsiniz isterseniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.